Videomuza hoş geldiniz. Çukur 20. bölümümüzde neler olacak? Vartolu bu bölümümüzde geliyor. Çukur'da çok heyecanlı bölümler beklemekteyiz. Çağatay Erdenet Çukur'la uğraşmaya devam edecektir. Koçovalılar Cengiz Erdenet'in ölümünden sonra Kulkan ve Çağatay hedef alarak intikam planlarına devam edecektir. Çağatay Çukur'u büyük bir tehlikeye sokacağı yeni hamlesi Koçovalıların elini kolunu bağlayacaktır. Vartolu'nun Afganistan'dan yapacağı sürpriz görüşme merakla beklenecektir. Yamaç sevdiklerini bir kez daha kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya gelirken Çağatay ve Kulkan'ın gizemli adamla birlikte yaptığı plan bir Koçovalı'yı daha ölümle burun buruna getirecektir. Cumali amca da 1-2 bölüm içinde sahneye çıkacaktır. Seren Erdenet Olga'yı ve Süreyya'yı öldürerek kendi suyunu ısıttı, hatta kaynattı. Çağatay Erdenet Seren'i öldürerek intikamını alacaktır. Seren 1-2 bölüm içinde diziye veda edecektir. Analizimizin sonuna gelmiş olduk. Dizimiz final etmesin diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.